Arkadaşlar biraz e, okuduğunuzda anlamadığınız bir soru ama şimdi çözümü yapınca çok mantıklı gelecek. Bir fonksiyonumuz olduğunu düşünelim. Şöyle fx fonksiyonu olduğunu düşünelim. Şimdi bir de fx fonksiyonuna teğet çizelim şuradan. Diyelim ki şu noktada teğet olsun. Bu noktanın koordinatlarına da x virgül y diyelim. Şimdi diyor ki bu doğrunun eğimi, eğimi ne demek? Birinci türevi demek. Birinci türevi bu e, teğet olduğu noktanın apsisinin ordinatına oranıdır diyor. Şimdi buradan e, f türev x'in biz dy bölü dx olduğunu biliyoruz. Bu da x bölü y kareye eşitse burada içler dışlar çarpımı yaptığımda y kare dy eşittir x dx gelir. Burada da her tarafı integrallerseniz şöyle şu kırmızıyla göstereyim. Buradan y küp bölü üç eşittir x kare bölü iki artı c yapacaktır. Şimdi şöyle taşıyayım biraz. Şu verilerini kullanarak da buradaki c sabitini bulacağım. X yerine eksi iki yazacağım. Y yerine üç yazacağım. Denklem şöyle geliyor. üçün kübü yirmi yedi. üçe böldüm dokuz. dokuz eşittir. Eksi ikinin karesi dört. dördü ikiye böldüm de iki artı c geliyor. Şurada x gördüğüme yere e, eksi iki, y gördüğüm yere üç yazıyorum şu denklemde. Buradan c'yi yedi olarak buluyoruz. C'yi yedi olarak bulduysak şurası yedi arkadaşlar. Kök ikiyi soruyor. Kök ikiyi sorduysa şuraya kök iki yazacağım. Y küp bölü üç eşittir. Kök ikinin karesi iki. ikiyi ikiye böldüğümde bir. bir artı yedi yapıyor. Yani buradan y küp sekiz olduğunu düşünürsek içler dışlarla beraber yirmi dört geliyor. Y'yi de buradan e, üçüncü derece kök yirmi dört olarak buluyoruz. Bunu da isterseniz iki çarpı üçüncü derece kök e, üç olarak bulabiliriz. Değil mi? ikinin kübü sekiz, sekiz kere üç yirmi dört aynen. Bu da bize f kök iki değerini verir.